Merhabalar, hoş geldiniz Yengeç ve yükselen yengeçler. Mayıs ayının en çok çalışanı sizler olmuştunuz aslında. Fakat işler istediğiniz gibi ilerlememiş olabilir. Biraz hareketli bir ay geçirmiştiniz. Haziran ayına bakacak olursak özellikle 6 Haziran yeni ayına zaten Venüs de eşlik ediyor. Bunun şöyle bir değeri olacak sizin için. Geçmişteki bazı konularla yüzleşeceksiniz. Burada gizli düşmanlarınız açığa çıkabilir. Ya da geçmişte yarım kalan bir konu ile tekrardan yüzleşme ve sonuçlanma yaşayabilirsiniz. Bu sizler için çok önemli olacak ve süreçler duygusal olarak ilerleyecek diyebiliriz. Çünkü işin içerisinde Venüs olacak. Aynı zamanda bir aşk itirafı alabilirsiniz. Ya da sizler platonik olduğunuz, duygularınızı sakladığınız kişilere artık açılabilirsiniz. Ya da geçmişte hata yapmış olduğunuz kişilere bir pişmanlık adımı atabilirsiniz. Bu arada bunları yapmanız için içsel huzursuzluk hissetmeniz oldukça mümkün olacak. Böyle kendinizi biraz sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Bu sıkışmayı hissettiğiniz an aslında harekete geçmeniz gerektiğinin bir işareti niteliğinde olacak. Bunu değerlendirmelisiniz. Bu düğümü çözmez iseniz bayağı bir içsel huzursuzluk yaşamaya devam edeceksiniz çünkü. Aynı zamanda 14 Haziran Güneş-Venüs kavuşumu, hemen akabinde de 17 Haziran Venüs-Merkür kavuşumu aslında bu konular için somut adımları atmanız adına sıkıştırılacağınız bir süreç olacak. Burada kabuğunuzdan artık çıkmanız gerekiyor ve eğriyi, doğruyu, yanlışı olan süreçleri ve hak ya da haklı olduğunuz süreçleri gerçekten çok iyi değerlendirip, güzel analiz edip biraz da bu duygusal yoğunluğunuzdan ayrılıp daha mantıksal ve somut adımlar atmanız gerektiren etkiler olacak diyebilirim. Çünkü ay boyu temel gündeminiz genel anlamıyla ikili ilişkiler üzerinden ilerleyecekler ve bunların birçoğu da aslında bir yüzleşme, bir hesaplaşma niteliğinde olacak diyebilirim. Oğlak Dolunayı ile beraber sizler bireyselliğiniz, içe kapanmış olduğunuz o sürecin artık bittiğini ve ikili ilişkilere yöneldiğiniz bir evreye geçiş yapacaksınız. Daha sosyal, daha aktif olabilirsiniz. Yeni ortaklık başlangıçları yapabilirsiniz. Bir projeniz vardır. Bu projeniz için bir yol arkadaşı seçebilirsiniz ve bununla alakalı resmi aşamalarda girişimlerde bulunabilirsiniz demek daha doğru olacak. Aynı zamanda devlet dairesinde bekleyen işleriniz, evraklı, yazılı, sözleşmeli işleriniz için de sonuçlanma açısından destekli olacağınız bir dönem olacak. Şimdi 29 Haziran Venüs-Sirius kavuşumu ile ilgili de bütün ayın, hatta Mayıs ayının, ondan sonra Mart ayının size yaşatmış olduğu olumsuz konuların artık biteceğini, yani bir nevi ödül mahiyetinde bir dönemin başladığının habercisi olacak. Burada yeni başlangıçlar yapmanız için çok destekli bir zaman dilimi. 29 Haziran, 30 Haziran, bunlar sizin için çok önemli olacak. Kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor. Bunları uygulayabilirseniz, gerçekten güzel gözlemleyebilirseniz Haziran ayı sizlere artık huzura kavuşacağınız bir dönem olacak ve Haziran ayı sonrasında da geçmişe nazaran çok daha rahat edeceksiniz. Bu fırsatları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.